Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri diyor ki, Rahimallahu, Allah'ım sen rahmet, men arafe zamanehu ve hafaza lisanehu ve istekamet tarikatuhu. Yani Allah'ım sen kendi zamanını bilen adama rahmet. Lisanına sahip olup siyasetini iyi, tertipli tutan adama sen insan, Müslüman, hepsi bir değil adamların. Fakat bazısının aklı kuvvetli olur, zekası kuvvetli olur. Öylesi adamları Peygamberimiz çok sever. O anlatmasını da bilir, anlamasını da bilir, siyaseti de bilir, siyaseti de bilir. Siyaset demek dünya işinin ahvalı, dünyada kendini idare etmek, dostunu düşmanını idare etmek siyasettir. Siyaset derler. Siyaset de din, diyanet tarafını müdafaa, muhafaza, orayı takip etmek ki maneviyatı takip etmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden Hazreti Hasan Hazretleri hutbeye çıkmış. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ki, siz dünya siyasetini takip ettiğiniz gibi ahiret siyasetini de takip edin dedi. Siyaset ekisül keys diyor. Ekisül keys yani maneviyat tarafına meyli muhabbetini çevirip de orayı en büyük takip etmenin en büyüğü nedir? En büyüğü muhabbettir diyor, muhabbet. Arkadaşlar arasında muhabbettir. Yani innemel müminûne ihvetun diyor. Peygamberin Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak diyor ki innemel müminûne ihvetun. Bütün müminler birbirine kardeştir diyor. Madem ki hepimiz Peygamberimizin ümmetiyik, Muhammed dinindeyik, öyleyse hepimiz birbirimize kardeşiz. İnnemel müminûne ihvetun. Müminlerin hepsi birbirine kardeştir diyor. Fe eslihu beyne ahaveykum. Siz kardeşleriniz arasını ıslah etmeye çalışın. Körükleyip de birbirinden ayırmaya çalışmayın. Arkadaşlarınızı, madem ki din kardeşidir, birbirine darılmış, küsmüş, Peygamberimizin zamanında da olurdu bu. Dargınlık, küskünlük, bu işler onun zamanında daha kuvvetliydi. Fakat bunu şey derler. İnnemel müminûne ihvetun fe eslihu beyne ahaveykum.
Bütün müminler birbirine kardeştir. Kardeşlerinizin arasını ıslah edin. Üç yerde yalan caiz. Yalan söylemek. Birinci, din için, askerlikte, vatan için, din için, namus için yalan söylenir. Kafire karşı bir kafir bir adamı tuttu, kafir askeri tuttu. Sizin askeriniz ne kadar, kuvvetiniz ne kadar, nerede? Ben sofrana gideyim, ham sofrana gideyim de doğrusunu söyleyeyim dersen, bütün askerin dinin aleyhine gittin işte bütün şeyi. Orada yalan söylenir. Peygamberimiz diyor ki, yalan üç yerde söylenir. Birinci, düşmana karşı, harp zamanında din için yalan söylenir. Bir. İkinci, iki arkadaş, mümin kardeşin birbirinden küskün, dargın. Onun arasını birbirine iyileştirmek için onların arasında yalan söylemek caiz. Ki sen bu kadar canın sıkılıyor, ona küsüyorsun ama o adam senin aleyhinde konuşmuyor, lehinde konuşuyor, şöyle şöyle söylüyor. Halbuki bir şey duymadın. O şöyle dedi, böyle dedi deyip onu arasını bulup onları barıştırıp onları iyi etmektir, ıslah etmektir. Eslihu beyne ahaveykum dediği bu. Kardeşlerinizin arasını ıslah ediniz. Bir de ev ailesinde mesela bir adamın iki avradı olur. Yahut ki kendi avradı olur. Birliksizlik yapıyor. Onu artık şöyle olacak, ha böyle olacak, ha şöyle gelir, ha böyle gider, ha diye yalanla avut. Bu caiz. Yalan üç yerde caiz. Birincisi askerlikte, ondan sonra din düşmanlarına karşı din için söylenen yalan, yalan sayılmaz, aynı sevap sayılır. Bir de Müslüman, iki Müslümanın, iki mümin kardeşin birbirine küskün, dargın, onların arasını bulmak için ne yalan söylersen caiz. Ama onların aralarını açacak söz söylersen, Allah etmesin maazallah, münafığın ta kendisi olur. Münafık demek ne demek? Araya nifak koyucu olduğunu için münafık derler. Münafıklar daima arayı açmaya çalışır. İki Müslüman birbirine darıldı da birbirine küstü müydü? Giderler, o şöyle söyledi sana, onlar bunlar böyle söyledi, şunlar şöyle söyledi diye arada söz kovuştururlar. Buna münafık derler. Aldığı gibi söylemez, olduğu gibi söylemez, bilakis kızıştırıcı söz söyler.
Ha, hakkıyla Müslüman olan adam, hakkıyla mümin olan adam, bu ayeti kerimeyi dinleyen, tutan adam iyilik konuşur. Pek iyi olsunlar, birbirinden iyi barışsınlar, iyi olsunlar diye. Ve eslihu beyne ehaveykum. Kardeşlerinizin arasını şirin. Bir de diyor, aranızda suizan etmeyin. Suizan yapmayın. Kur'an-ı Kerim'de ayet bu. Sure. Diyor ki, inne ba'da zanni ismin. Bu birbirine zannetmek, zanla söz söylemek büyük günahtır. Ha, onu ben şöyle anlıyorum ki o adam şöyle şöyledir. Ya ne anladın sen? Ne bilirsin sen? Belki zannın doğru çıkmaz. Ha, inne ba'da zanni ismin. Bazı zanlar var ki çok büyük günah çıkar arkasından. Herifi zannettiğin gibi çıkmaz. Sen kötü zannedersin. İyice bir tahkikine varmadın. Aleyhinde konuşuyorsun. Peki o dediğin gibi değil. İnne ba'da zanni ismin Kur'an-ı Kerim'de. Ve lâ tecessesu. Siz birbirinizin arkasından casusluk yapmayın. Fiskos fiskos söz kovuşturup birbirinizin aleyhinde gezmeyin. Ve lâ tecessesu dedi. Casusluk yapmayın. Söz ulaştırıcılık, söz dinleyip, ev dinleyip, gidip bir adamın habersiz bir evini dinlemek, Allah etmesin yarın mahşerde o adamın kulakları sağır olarak kalkar. Dilsiz olarak kalkar. Gözsüz olarak gider mahşere. Ebedi onun için bir daha kulak yok. O bir şey duymaz. Çünkü o buradayken onun bunun evini dinlemiş. Gitmiş mahsus onu bunu konuşturmuş, onun sözünü götürmüş, ona yetiştirmiş, onun sözünü ona yetiştirmiş. Ve lâ tecessesu ve lâ yagtab ba'dukum ba'da. Birbirinizin aleyhinde gaybet etmeyin. Çünkü zanla gaybet edersin yahut ki o adam isterse o sözü söylemiş olsun, isterse söylememiş olsun, onun sözünü ötekini ulaştırmaz. Sen eğer hakkıyla Müslümanısan, sen onu birbirinin arasını bulmaya çalış. Fe eslihu beyne ahaveykum. Kardeşlerinizin arasını ıslah etmeye çalışın. Evvelki ayete bak. Sonraki ayetin فَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizi tecessüs edip, arkasından keşifleyip, ondan sonra gizlice onun aleyhinde, bunun aleyhinde söyleyip, casusluk yapıp, ondan sonra gidip de gaybetine kötü kötü söyle, ara açmayın. Siz diyor, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, bu gıybet etmek nedir diyor.
Ölmüş kardeşinin etini yemek gibidir. Sen ister misin diyor, bir adam ölmüşse onun etini yemek ister misin? Kur'an-ı Kerim'dir bunu söyleyen. Onun için arkadaşlar arasında fiskos böyle böyle şu dedi, şunu dedi, duysan bile söylememeli. Çünkü arkasında fitne çıkacak, onun ona gönlü kırılacak, onun ona şeyi, duysan bile söyleme. Sen salih bir adamsan ara bozmaya çalış, ara bozmaya çalışma. Duyduğun kötülüğü söyleme, duyduğun iyiliği söyle. Ha. Diyor ki, siz birbirinizin aleyhinde konuşup birbirinizin aleyhinde tecessüs etmeyin, keşiflemeyin, dinlemeyin. Daima elinizden geldiği kadar ıslah-ı beyn, ortasını, arasını ıslah etmeye çalışın. Eslihu beyne ahaveykum. Allah bize bu ahlakı versin. Ha. Kardeşim, bunda çok büyük günah var. Çok büyük günah var. Onun için sakınmalı. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu surede bunu boyuna söyler. Bunu hocalar cuma namazlarında, başka namazlarda, hocalar sabah namazlarında çok okur bunu. Hafızlar çok okur bunu. Ve la tecessesü ve la yagtab ba'dukum ba'da inne ba'da zanni ismin. Bunlar hep zannedersin, sen zanla konuşursun ama zan da kötü çıkar. Allah etmesin seni, sana günah kazandırır. Öyle zanneder, öyle konuşursun. Ha, öyleyse Allah bizi gafletten uyandırsın, bu gafletlerden uyandırsın. Bizim maksadımız daima ara ıslah etmek, birbirimize iyilik, birbirimize muhabbet. Hepiniz elinizden geldiği kadar birbirinizi daima koruyun, birbirinizi müdafaa edin. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurur ki, Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor? İnna Allaha yudafi'u anillezine amenu. Allah diyor, iman edenleri müdafaa eder. Allah müminlerin müdafaacısıdır. Yani Allah müminleri bu dediğim gibi olup da bu hususları inanıp, itikad edip bu hususlara dikkat edenlere mümin derler. Allah müminleri müdafaa eder diyor. Bil başına gelecek beladan, kazadan, felaketten, her türlü şeyden Allah onu korur, müdafaa eder. İnna Allaha yudafi'u anillezine amenu. Öyleyse hakkıyla iman eden kimseleri Cenab-ı Halik Teala Hazretleri müdafaa ediyor. Sen neden korkuyorsun? Neden o kardeşine şey diyorsun? Sen hakkıyla Allah'a iman et, herkesin iyiliğine çalış.
O senin kötülüğüne çalışanlar mahcup olur, mağlup olur. Gene sen iyiliğe çalış.